Sayın Başkan, kıymetli katılımcılar, Şebnem Hanım'ın dediği gibi gerçekten programa baktım. Ben tıp sektöründen birisiyim, adli tıpçıyım. Pek sağlıkçı salonda da yok anladığım kadarıyla. Saatimiz on altı kırk sekiz gibi. on beş dakikada toparlayacağım ama hızlı dinamik bir sunum olacak çünkü aktarmak istediğim birçok. Panelimizin adı Tıp ve İlaç Sektöründe Tüketici Hukuku ve Uygulamaları. Benim de konum tıbbi uygulama hatası iddialarında bilirkişilik yaklaşımları. Bunun kaynağı şu: özel sektörde çalışan sağlık çalışanları artık tüketici mahkemelerinde hukuk davalarına muhatap kalıyorlarmış ve o nedenle tüketici hukuku bizim de artık yavaş yavaş kafa yormaya başlayacağımız bir alan olacak gibi. Çünkü öncesinde ceza hukukuyla ilgili toplantılara katılıyorduk. Öyle olunca siz de tüketici hukukuyla ilgilendiğiniz için bu konuda neler yaşanıyor ve neleri bilseniz iyi olur kısmına gireceğim. Şimdi önce bir kendimi tanıtayım. İsmim Nevzat Alkan. Ben bin dokuz yüz doksan birde Ege Tıp'ı bitirdim. doksan üçe kadar zorunlu hizmet yaptım. doksan üçte Çapa'ya geldim, İstanbul Tıp Fakültesi'ne. Orada öğretim üyesiyim. İşte iki bin onda profesör titrim oldu ve değişik boyutlarını şimdi masaya yatıracağım. Şimdi doksan üçten beri akademide yer aldığım için, yani İstanbul Tıp Fakültesi akademik bir yapı. Bugüne kadar çok toplantıda sonrasında sonuç bildirgesine fikrinizi verin ya da kongre metnini gönderin dediler ama ilk defa bu toplantı önceden sonuç bildirgesine koymak istediğiniz mantığı gönderin dedi. Bu benim çok hoşuma gitti çünkü oturdum, düşündüm. Dört e, yansıda karşılığını bulacak bir özet çıkardım. Bununla başlayacağım, bununla bitireceğim. Şimdi diyorum ki tıbbi uygulama hatası iddialarında maalesef Adli Tıp Kurumu ve Yüksek Sağlık Şurası hakkaniyetli değildir diyorum. Bu bir iddia. Bu tür davalarda hakkaniyet arıyorsanız eğer, üniversitelerden, ki onlar da büyük illerde olmalı çünkü küçük yerler etki altında kalabiliyor ve içinde de mutlaka adli tıpçının yer aldığı heyetler olmalı diyorum. Çünkü adli tıp uzmanları tıbbi uygulama hatası dosyalarına özel bir eğitimden geçiyorlar diyorum. Bir tarafında sağlık çalışanı benim ve bu hata benim başıma gelmiş olabilirdi. Diğer tarafta mağdur olduğunu ifade eden taraf işte annem olabilirdi, eşim olabilirdi, çocuğum olabilirdi gibi bakın diyorum. Adli tıp eğitiminde böyle bir temel var bu konuya özel ve şöyle de çok hoşuma giden bir cümle kurdum. Hakkaniyetin temeli objektif empatidir dedim. Çünkü empati her zaman herkesin yapabildiği bir şey. Yani bir meslektaşın hakkında değerlendirmede bulunurken empati yapıp işte e, olur bazen böyle denir, denebilir ve o zaman denir ki işte sağlık çalışanı sağlık çalışanını koruyor. Objektivite burada çok önemli deyip bunu da kırmızıyla belirtiyorum.
Şimdi tıbbi uygulama hataları artıyor, davaları artacak. Tüketici mahkemelerinde gördüğüm kadarıyla celse tarihleri çok uzuna veriliyormuş. Şimdi dava açsan işte Ağustos iki bin on altıya gün veriliyormuş gibi. Ama bu tür davaların daha da artması, muhtemelen tüketici mahkemesi sayısı artacak bu şekilde de giderse. Birkaç örnek vereyim neden arttı. Çok değişik nedenler olabilir artışın ama bir, Halkalı'da Kanuni Süleyman, Kanuni Sultan Süleyman Eğitim Araştırma Hastanesi akşam on altıdan sabah sıfır sekize kadar acil bakılan çocuk sayısı iki bin sekiz yüz. üç doktor bakıyor. Doktor başına dokuz yüz hasta düşer. Acil vaka, hata yapılmaması mümkün değil. on tane desk var ve neyi var? Başı ağrıyor, ağrı kesici, neyi var? Ateşi var, antibiyotik gibi bir sistem. Ve ne kadar çok bakarsanız o kadar çok para kazanıyorsunuz. Hani asistan uzman için değil ama yönetici ya da öğretim üyeleri bizler için. Öyle olunca performans sisteminde olunca kimsenin bir şikayeti yok. Hani hasta çok, çok da sıkıntı var ama sonuçta gelir de yükseliyor. Ve bunun sonucunda da tıbbi uygulama hatası elbette çok fazla sayıda artacak. Şimdi iki tane olgu söyleyeceğim. Nelere gidiyor tazminat diye. Bunlar iki bin on iki yılı. Birinde ben bilirkişilik yaptım, birini de kamuoyundan biliyorum. Çocuğun kolu kırılıyor. yirmi, e, koluna dirsek kırığı için tel takılıyor. Ortopedi uzmanı tel takıyor. İki ay sonra çocuk iyileşince diyor ki yirmi üç otuz beş saat ve ortopedi uzmanının hastanesi, getirin çocuğun telini çıkartayım diyor. Gece yapılmaz bu tür ameliyatlar. Gündüz koşullarında yapılır çünkü dikkat daha yüksektir. Gece çocuk anesteziyle uyutulunca oksijensiz kalıyor ve boynundan altı felç oluyor. Özel sektör o zaman Asliye Hukuk'ta açılıyor. Talimatla Sirkeci Adliyesi o zaman Çağlayan'a toplanmamıştı. Ben resmi bilirkişilerden biriyim. Diyoruz ki gece ameliyat yaptığı için iki bölü sekiz kusurlu, hukuk davalarında kusur oranı belirleniyor ama cezada bu hakime bırakıldı. Bence hakime bırakılmamalı çünkü teknik bir konu. Ben yorum yapabilecek kanaatinde değilim. iki bölü sekiz hastane kusurlu, yoğun bakım servisi iyi olmadığı için, dört bölü sekizde anestezi uzmanı kusurlu, oksijensiz kalan çocuğu tanımadığı için diyoruz. Ve sekiz yüz kırk iki bin lira çocuğun bundan sonraki hayatı için para ödensin diyoruz. Ve yerel mahkeme hükmü kuruyor, raporu beğenip sonrasında Yargıtay'da onuyor. iki bin on iki tahsil edilen bir para bu özel sektörden. O tarih için en yüksek meblağmış bir nokta iki trilyon. Sonrasında daha yüksek bedeller de çıktı. İkinci vaka, bu da kamuoyundan bildiğim bir vaka. Ortopedi profesörü Erzurum Tıp'ın omurga eğriliği ameliyatı yaparım diyor. Genellikle bu ameliyatı İstanbul Tıp çıkışlı Florence Nightingale'de çalışıyor. Azmi Alıcıoğlu yapar. Ameliyat başına yüz on bin dolar alıyor.
Altı çocuk sakat kalıyor. İkisi dava açıyor. Çıkan tazminat idare mahkemesinde görülmüş. Sonra Danıştay'da onamış dört buçuk trilyon. O para da tahsil edildi ama Erzurum Tıp ben bu parayı ödeyemem çok yüksek diye başta itiraz etti. Sonra kamu malları haczedilemiyor, burada bir mağduriyet var deyince kamuoyu baskısı elbette ödenecekti zaten. Sonrasında ödendi ve bu para da tahsil edilebilmiş oldu. Bu da kamu gene iki bin on iki yılı. Şimdi şöyle bir söz söyleyeceğim. Şebnem Hanım'ın da alanı, belki sonra yorum yapmak ister. İngiliz-Amerikan sisteminde tazminatlar çok yüksek. Hep görüyorsunuzdur. Suudi Arabistan, iki çocuk, biri Türk aileden doğuyor, biri Arap aileden doğuyor. Çocukları Mısırlı hemşire karıştırıyor çünkü kadınlar çalışamıyormuş Suudi Arabistan'da. beş yaşına gelince çocuğa bakıyorlar, hiç benzemiyor Türkiye. Diyorlar ki acaba bir karışıklık mı oldu, babalık testi vesaire derken D N A incelemesi anlaşılıyor ki çocuklar karışmış. Kral, işte üç dört ay evvel Türkiye'de üç günlük yas ilan edilen kişi diyor ki bu çocuklar beş sene anne baba olarak diğer aileyi bildiği için biz bu aileleri ayırmayalım. Birer ev Suudi Arabistan'da verelim, birer evde Türkiye'de verelim. Ceplerine de seksen bin dolar para verelim ve bu sayede birlikte büyütebilsinler çocuklarını diyor. Ben bunu kime söylesem keşke bizim başımıza gelse diyor. Çünkü olan olmuş, yapacak bir şey yok. Bari sonrasında hani şey, ben şuna inanırım. Ee, bir kişi iş kazasında kolu kopunca işte yirmi bin lira, yüz elli bin lira vereceğinize üç trilyon verseniz iyi ki kolun kopmuş der. Bunun değişik hukuki tartışmaları vardır ama ben açıkçası bilmiyorum. Birkaç kere sordum ama aldığım cevaplar tatmin etmedi. Ben maddi tazminat standart, zaten bir hesabı var onun. Belli şeyleri biz hesaplıyoruz, ona göre çıkıyor ama manevi tazminat için yüksek olmasının birçok mağduriyete yarar getireceğini, bunların da sigorta firmalarından çıkacağını, prim ödeyerek de bunun toplanacağını iddia ediyorum ama belki Şebnem Hanım teknik olarak şu nedenle Yargıtay zenginleşme sebebi sayıyor ve reddediyor der. Şimdi konu teknik olduğu için hukukçular da tıpla ilgili konuyu bilemediği için teknik görüş almak durumundalar. Bilirkişilik alacaklar. Teknik çünkü özel teknik bilgi gerektiriyor. Ceza Muhakemesi Kanunu da Hukuk Muhakemeleri Kanunu da benzer düzenlemeleri içeriyor. Yeni bir bilirkişilik tasarısı çıkmış. Adalet Bakanlığı web sayfasına koymuş. Ben okudum. Hiçbir yenilik ihtiva etmiyor. Sadece yeni yeni şeyler ihdas etmiş. Konuya bir farklı boyut getirmiş değil. Adli tıp herkes e, ölümle, otopsiyle uğraştığı diye değerlendirirken değişik konularla uğraşıyor. Ölüm otopsi var. Canlı muayeneleri de var. İşte cinsel saldırı muayenesi, akıl hastalığı değerlendirmesi, travma değerlendirmesi, el yazısı imza incelemesi, kesici alet, ateş, silah gibi tıbbi uygulama hatası konularında da çok görüş verilir. Çünkü hakim, savcıların, hukukçuların muhatap almadığı, almak istediği kesim adli tıpçılar. Çünkü yazdıkları rapor daha anlaşılır ve onları aydınlatır hale geldiği için.
Türkiye'deki yapı için birkaç laf söyleyeceğim. Adalet Bakanlığı'na bağlı bir yapı var. Havaalanına giderken sağda Yeni Bosna'da, yani Türkiye'nin başkenti Ankara, adli tıbbın başkenti İstanbul. Şimdi finansın da başkenti oluyormuş. Merkez Bankası dahil hepsi Ataşehir'deki finans kente geliyormuş. Burası da havaalanına giderken sağda kendi kanunu var. seksen ikide çıkmış, iki bin üçte revize edilmiş. Yönetmeliği var. Eğer bir dosyanız olursa bunları okuyun, yarar sağlar. Altı kurulu var. Sadece İstanbul'da, o nedenle Hakkari'den, Edirne'den, Kars'tan, Muğla'dan dosya geliyor. O nedenle dosyayı cevaplamak gecikiyor. Birinci kurul ölüme bakıyor, ikinci kurul yaralamalara bakıyor, üçüncü kurulun dört işi var. Tıbbi uygulama hatası, Cumhurbaşkanlığı affı, infaz erteleme, beden gücü kaybı hesabı. Dört psikiyatri kurulu, beş uyuşturucu madde ve babalık testleri, altı da cinsel saldırılara bakıyor. Hepsinden oluşan üyeler genel kurulu teşkil ediyor. Yargıtay'ın kararlarında Türkiye'deki en yüksek bilirkişi yapılanması diye kabul edilen yer genel kurul. Teknik yerler var. Morg otopsi yapıyor. Kimya vücutlar, vücutta narkotik madde zehir arıyor. Biyoloji vücutta biyolojik delil arıyor. Sperm, kıl gibi. Gözlem akıl hastalığı şüphelileri üç hafta yatırıp gözlüyor hasta mı değil mi diye. Bir tek İstanbul'da. Trafik hem Ankara'da hem İstanbul'da var. Trafik kazaları ile ilgili değerlendirmede bulunuyor. Fizik dairesi de ses görüntü analizi yapıyor. El yazısı imza inceliyor ve e, kestirici alet artı ateş silahla ilgili balistik değerlendirme yapıyor. Benim çalıştığım yer üniversite. Üniversite daha özel ve o nedenle bizim e, yorumlarımız daha sert olabiliyor. Mantığı bir kanunu var. Dört iş yapıyor. Bir, adli tıp uzmanlık eğitim veriyor. Dört yıllık bir uzmanlık alanı, yani altı yıl tıp, dört yılda uzmanlık alanı. Artı tıp öğrencisine, hukuk öğrencisine ders anlatıyor. Hakim savcı dosya gönderirse resmi bilirkişilik yapıyor. Taraf dosya getirirse avukat ya da müvekkili taraf bilirkişiliği yapıyor. Buna uzman mütalası deniyor. Adli Tıp Kurumu bunu yapamıyor. Kanununda öyle bir hakkı yok. Hakim ya da savcının dosya göndermesi şartı var. Uzman mütalası bu. Çok önemli bir şey. Buna dikkat edin. Taraf gidip görüş alabiliyor, mahkemeye sunuyor. Sonuç itibariyle hakim ya da savcının istediği bir rapor olmamakla birlikte arada çelişki olunca Yargıtay genellikle bozma, bozma nedeni yapıyor. Çelişkiyi gidersinler diye. Bu kısmı daha da önemli. Duruşmaya uzmanı çağırtıp dinletebiliyorsunuz. Bence Türkiye'deki sistemi düzeltecek olan şey bu. Kuzey Kıbrıs'ta bu çok sık yaşanıyor. İngiliz hukuku kökenli olduğu için nispeten. Bir rapor verdiğinizde duruşmada izah etmek zorunda kalıyorsunuz. Zor bir şey, önemli de bir şey ve çapraz sorgu deniyor. Bir de tıbbi uygulama hatalarının özel Yüksek Sağlık Şurası var. Bu da Sağlık Bakanlığı'nın bünyesinde. Şunu bir değerlendirmeye çalışın. Türkiye'nin en büyük sağlık işletmecisi Sağlık Bakanlığı ve kendi hastaneleri için yeri geliyor bilirkişilik yapıyor. Hata var derse dört buçuk trilyon tazminat çıkacak ilgili hastanenin bütçesinden. Ne kadar hakkaniyetli olabilir bunu da değerlendirin istiyorum.
Anayasa Mahkemesi bir karar aldı iki bin on yılında. Ceza yargılamasında Yüksek Sağlık Şurası zorunlu başvurulması gereken yerdi. Kadirli Asliye Ceza Mahkemesi yargılama zaman aşımı dolunca, çünkü dosyayı göndermişler iki sene gelmemiş, dönmüş itiraz olmuş, bir daha göndermişler iki sene daha gelmemiş. Yargılama zaman aşımı dolunca demiş ki ben temel hakkım olan yargılamayı bir kuruma beni muhtaç ettiğiniz için yapamadım diye başvurmuş. Burada o yetki kaldırıldı. Şu an artık bütün mahkemeler herhangi bir yere tabi olmaksızın görüş alıyor. Şimdi benim söyleyeceğim konu birinci kurul, demin üç dedim ama kanun üç ama bir ve iki şu an raporları veriyor. Ölüm dosyası varsa tıbbi uygulama hatası iddiasında bir bakar, yaralanma dosyası, bunlar da üyeler hep adli tıpçı başkan, iki adli tıpçı üye var ve değişik branşlardan hekimler var. Yaralama dosyasıysa da ikinci kurul bakar. Onun da böyle üyeleri var. Mesela bir iğne yapıldı, hemşire yaptı. Gördüğünüz gibi hemşire yok ama sonuçta işte bir hekim hemşirenin yapacağı şeyi değerlendirilebilir diye düşünüldüğü için Yüksek Sağlık Şurası'nda da öyle, adli tıpta da öyle. Rapora herhangi bir görüş alınmadan rapor hazırlanıyor. Şimdi değişik bir laf edeceğim. Bu konuyla çok ilgili değil, sadece kafa yorun, tartışın diye. Tıpta ve hukukta İngiliz-Amerikan sisteminde reklam serbest. Kara Avrupa'sında da serbest. O nedenle Euro kanallarda A T V D'de bir sürü hastane reklamı çıkar. Sağlık turizmi para getiren bir yer, bir şey. dört yüz milyon dolar adam hastane kurup sonra reklam verememek çok yanlış bir şey. Bence sağlıkta reklam serbest olmalı. Reklamın da kuralları var. Aldatma ve yalan ihtiva etmemeli gibi. Bu muhakkak denetlenir, düzenlenir. Amerika'da avukat reklamları da serbest. İnternette işte tıbbi uygulama hatası konusunda en iyi avukat benim reklamları bunlar. Dosyayı ücretsiz inceleriz, agresif şekilde savunuruz. Hani alırsak kesin kazanırız. İçinden parayı alırız diyorlar. iki milyon dolar kazanıp yüzde kırkla anlaşıyorlar. Bu Türkiye'de yüzde yirmi beşmiş üst sınır. sekiz yüz bin dolar parayı içinden çekiyorlar. Bu bir avukat Ohio'da gazeteye ilan vermiş. Hani agresif olduğunu göstermek için ve bu kişi Türkiye'de herhalde verse meslekten men alacaktır. Avukatlık mesleğine yakışmadığı için. Son laflarımı söylüyorum iki vaka üzerinden. on üç dakika oldu sanırım, değil mi? İki tane sorun alanı var. Bunları dikkatle dinlemenizi öneririm. Bir, bir insan ölünce Türkiye'de bir doktor tarafından muayene edilir. Öldü mü ölmedi mi? Öldüyse neden öldü? Adli nitelik taşımıyorsa savcıya bilgi verilmez, gömdürülür. Aile hekimleri yapıyor bu işi. Eğer kaza, cinayet, intihar, şüpheli ölümse savcıya bilgi verilir. Artık yönetim onda. Ama hastane ölümlerindeki tıbbi uygulama hatası ile ilgili çok önemli bir yerdir. Ölüm Bu yönetmeliğe göre ki bin dokuz yüz otuz tarihli Umumi Hıfzıssıhha Yasası'na dayanıyor. Tedavi eden hekime bağlanmış gömme izin belgesi. Yani ameliyat yapıyor doktor, hasta ölüyor, o doktor gömülebilir diyor. Hangi doktor gömülmesinde, otopsi yapılsında sıkıntı varsa ben cezamı çekeyim der. Bunu sizin takdirinize bırakıyorum. Bence bir gün bu değişecek. Ceza Muhakemesi Kanunu seksen yedi otopsiyi düzenlemiş. Diyor ki otopsi savcı huzurunda yapılır diyor ki bence savcıya gerek yok otopsi de, ama Kara Avrupa sisteminde savcı suçu araştıran kişiymiş. Hekim getirip sokabiliyorsunuz. Baş göz karın açılır diyor. Son hekim otopsi yapamaz diyor. Otopsi yasağını ona getirmiş, gömdürme yasağını getirmemiş. Bence bu daha büyük bir imkan. Otopsi yapmak ayrı bir şey, gömdürmek daha iyi bir şey. Bu şu an Türkiye'de çok sık yaşanıyor. Biz mezar açtırıyoruz. Fethi Kabir denir ona. Mezar açtırmak daha kötü bir şey. En bariz örneği Özal'dır. yirmi sene sonra mezarı açılmıştır. Ceset çıkartılabilir diyor C M K seksen yedi ve kayda alınır. İşte videoya artı fotoğrafları çekiliyor. İkinci konu hakkaniyet. Bu kısmı çok önemli. İğne, herkesin bilebileceği bir şey. Bugüne kadar iğne olmayan kalçasından kaç kişi var? Amerika'da sordan, sorsam salonun üçte ikisi el kaldırırdı. Çünkü Türkiye'de maalesef hastalar iğne yemeyince rahatlamıyor. Bu çok ağır bir laf oldu sanırım. Çünkü ilaçlar ya ağızdan verilir ya damardan verilmesi pek yapılmaz. Sadece hasta uyum gösteremiyorsa kalçadan yapılır iğne. Sabah akşam hap için deyince kimse içmiyor. Sabah akşam iğne ol deyince herkes oluyor. Bir de Türkiye'de bir sıkıntı var. İğne vermeyince bu doktorda işe yaramıyor deniyor. Ben de mecburiyette falan çok iğne yazardım. Çok iyi olurdu yani sabah akşam yapıldığı açısından. Ama iğne yaparken insanlar sakat kalıyor. Başta biz bunu toplantılarda işte Türkiye gibi gelişmemiş ülkelerde diyorduk ama sonra baktık ki yurt dışında zaten iğne çok yapılmıyor kastan. Bunu ben nörologlarla değişik toplantılarda tartıştım, sinir hastalıkları uzmanlarıyla. En son altı yüz nöroloğun toplantısı Antalya'da konuşmam vardı, orada konuştuk. Muhtelif toplantılarda iğne üst dışa yapılır. Dörde bölünür kalça üst dışa. Oradan şu yeşil sarı şey geçmez. Siyatik sinir, iki santimlik bir sinir. Yanlış yere yapılırsa sinire denk gelir. Verilen maddeye bağlı da sinir hasar görür, sakat kalınır. Düşük ayak denir buna. Normalde üst dışa yapılacaksa bakın aşağıya yapmış. Üst dışa yapacağını aşağıya yapmış. Bu da ayrı bir trajedi. Şimdi bunu görünce Türk Ceza Kanunu iki yüz sekseninci madde var. Sağlık mesleği mensupları suçu bildirmekle yükümlü. Bu bence uygun bir düzenleme değil. Bu konuyu özelde değil, hiç zaten uygun bir düzenleme değil. bir Haziran iki bin beşten itibaren yürürlükte. Diyor ki bir suç belirtisiyle karşılaşırsa hemen bildirecek. Yani meslektaşını doktor orada, hemşireye, hekime yanlış iğne yapmış diye bildirmesini bekliyor. Tabii ki uygulamada hiç öyle bir şey olmuyor. Suç işletiyor kanun bile bile insanlara. İşin sağlıkla ilgili değişik başka yönleri de var. Bizim bir makalemiz var.
Dedik ki iğne hatadır ve sonuçta işte bazı cezalar iktiba etmelidir dedik. Adli tıpın da benzer bir makalesi var. iki yüz on iki vakaya bakmışlar. Raporda biz komplikasyon dersek, yani ne yaparsan yap ortaya çıkardı ve gereken önlemleri aldın, o zaman hukuk burada bir hata yoktur diye bir işlem yapmıyor. Ama hata dersek ona göre ceza artı tazminat ta- tanzim ediyor. Böyle bir iğne hatasına Amerika'daki tazminat iki milyon dolar, Türkiye'de adli tıpa ya da Yüksek Sağlık Şurası'na giderse komplikasyon deniyor ve herhangi bir tazminat söz konusu değil. Üniversiteye gelirse Çapa'ya, Hacettepe'ye, Akdeniz Tıp'a hata deniyor ve hasta tarafı üniversiteye gelirse kazanıyor. Adli tıpa, Yüksek Sağlık Şurası'na giderse kaybediyor. Ya da sağlıkçı için tam zıttı. Sigortadan bu paralar çıkıyor. Buna girmeyeceğim. Ve ilk başladığım noktaya geliyorum. Sonuçta mahkemeye çıkıp neden iğne hatası var diye izah etmeye kalksalar, çünkü şu makaleden biz biliyoruz ki iki yüz on iki vakaya niye komplikasyon demişler. İki şey söylüyorlar. Diyorlar ki bir, bazen sinir yukarıda iğnenin altından geçer. Binlerce ceset açılmış hiç geçmiyor. İki, yapılan ilaç beş altı santim ilerleyip sinire girer. Sinirin lifi deri gibi, yani çok kalın kılıfı ve siniri öldürür diyorlar. Öyle bir şey mümkün değil. Orada kas doku var, nehir yok yani, hani gitsin ilaç bir şekilde dokunun içine girsin. Bu söylediklerimin tebliğ özetiyle karşılığı Adli Tıp Yüksek Sağlık Şurası hakkaniyetli değil, daha sağlık çalışanı yönlü değerlendirme yapıyor. Adli tıpçılar bu konuda daha iyi ama üniversiteler büyük yerdeyse daha rahat. Çünkü adli tıpçılar özel yetiştirilmiş, sağlık çalışanı olarak yargılanabilir ya da bir evladı, annesi, babası, eşi mağdur olur diye empati yapar ve bu sayede layıkıyla rapor, rapor ver der. Son lafım da şu, Freud, dünyanın etkisi, yani dünyayı en çok etkileyen üç bilim insanı varmış. Birisi Freud, birisi Marx, birisi de Einstein. Bunlar bilim insanı olarak dünyayı en çok etkileyenler. Adli tıpçıların bakışı daha özel ve hakkaniyet e, ülke huzuruna katkı sağlayan bir şey kanaatindeyim. Aksi halde çok kötü gelişmeler yaşanıyor deyip iletişim bilgilerimi de aktarıyorum ve teşekkür ediyorum.